Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte su parkı oynuyoruz böyle. Ne kadar güzel. Çok güzel değil mi ya? Ve 64 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Bir ay içinde ya 100 ya bir ay içinde ya da bir haftaya 2 haftada olur içinde 100 abone olursak arkadaşımla kutlama yapacağız arkadaşlar. Ama böyle kısa bir kutlama yapacağım. Sizin için her şey. Şey seninle güzel. Yolda yürümek bile çok güzel. Ben mayayı nereden buluyor? Bir dakika. Mayayı nereden giydiler? Ben de giymek istiyorum. Aa, o taraftan giydiler. Bir dakika. Ben de gideyim giyeyim. Bu ne? Bu ne? Ha. Şey bunlar pet. Neyse. Aa, burada. Ben de giyeyim o zaman. Giy. Ya arkadaşlar giyemiyorum. Bir dakika o zaman şunu giyeyim. Giy. Ya arkadaşlar ben giyemiyorum. Hangisini yani? Ben şunu sevdim aslında. Pembe pembe. Ben de pembe oyunun pembe giyeyim o zaman. Böyle güzel bence. Böyle kalsın böyle. <laughs> Çok güzel ama bakar mısınız? Öyle böyle dönmek var. Aa, onu yapalım gidelim değil mi? Ama ben buralara bakmak istiyorum. Neler varmış, neler yokmuş. Neden hepsi böyle Robux'lu ya? Allah Allah. Biraz da Robux'suz yapın. Ya Rabbi. Aa arkadaşlar. Ama ben mavi istemiyorum. Aa top. Top götürüyoruz. Bakayım bunu. Ya neden? Neden ama? Neyse. Duş aldıktan sonra yani yaptıktan sonra eve gidince mesela burada bir şeyler giyiyoruz. Ama bu çok güzel. Digi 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 digi. Na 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 na. Çok güzel değil mi bu arada? Bu arkadaşlar çok güzel. Ben keyif yapıyorum burada. Neyse gidelim. Hadi abone olun. Like atmayı unutmayın. Ya bir şey yazın yorumlara. Allah Allah. Bir şey yazsın yorumlara. Ben okuyorum. Her gün yorumlara bakıyorum. Aboneye bakıyorum. Her şeye bakıyorum arkadaşlar. Like'larınıza bakıyorum. Allah Allah. Ne lan? <laughs> Neyse gidelim de birazcık.
Oradan bir şeyler yapalım yani. Burada keşke içecek keyifli olsaydı ya. O tarafta gideriz, dondurma falan varsa yeriz değil mi arkadaşlar? Keşke gerçekte sizinle olsam. Ama 1 milyon olduğumda söz veriyorum. Tabii. Takipçilerimle bir gün geçiyorum. Çekeceğim. Aa, gidiyorum. Bu neden bana mal gibi bakıyor? Aa, çok güzel. Çok güzel. Ben bayıldım. Yine gidelim. Yine yine yine. Bu ne lan? Oha. Aa, bunu nereden yaptı? Bir dakika. Ben de onu yapacağım. Aa, şunlar da güzel. Ya hemen gidelim. Na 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 na. Hepsi burada. Aa, ne yapsam ki? Aa, bu da var. Ben bu yeşil merak ediyorum. Aa, böyle mi? Wow. Hem uzun hem de güzel. Bu erkek neden beni takip ediyor? Neyse. Gidelim. Çok güzel ya. Bu ne? Bayıldım. Süper. Ya ben hiç görmedim böyle bir şey. Aa, arkadaşlar çay kahve içmeye bir yer buldum. Ama ilk iyi bitelim sonra. Yok, üstümüzü değiştirmeliyiz. İlk üstümüzü değişelim ya. Ay, yüzüme takımları falan yazıyor. Tüm kaldırmak için tıkla tamam. Ben giyeceğim ya. Ben bir şeyi anlamadım ya. Üstüme ne giyeceğim? Böyle mi kalsın üstüm yani? Bu ne ya? Ne biçim bir şey? Üstünü kaldırmak için tıkla diyor. Ben tıkladım. Aa, şimdi istediğimizi giyebiliyoruz. Giyelim. Bir de gelelim şunu giyelim. Evet. Ben böyle sevdim yani. Aa. Zemin 2'ye gidelim ilk. Aa, burada oteller var. Bu evi satın aldım diyor. Evet. Burası Lobby 9'un evi. Yani arkadaşlar Lobby 9 zemin 3'e gidelim. Yani zemin 3'te birileri yok mu? Zemin 4'e kat. 4 kat. 4'e geldik bak. Ya neden birisi yok? 4'e gidiyorum. 4.
Aa, burada varlar. Bir dakika. Ama ben iki istiyorum. Neden? Çünkü ana seviye. Neden? Çünkü nedeni o ki eğer oradan gidersek yani 4'te olursak ya birden mesela nasıl söyleyeyim ya. Neyse neyse. Gelin arkadaşlar biz gidelim içelim falan filan. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Mikrofonumu alıp geldim. Neden ki mikrofona rahat konuşuyorum. Çünkü siz de rahat duyuyorsunuz. O yüzden. Aa, bu kafenin bir şey var mı? Bir dakika. Hello dedi. Biz de menüsünü görebilir miyim diye dedim. Aa, menüsü. Bence ilk yemek yiyelim, sonra tatlı yiyelim. Hamburger. Oh, wow. Yine isteyelim. Hello. Menüsünü görebilir miyim ki? Evet. Tamam. Bu kadar yeterli. Yine menüsünü görebilir miyim yapalım. Çünkü bakalım başka neler var. Onlara bakabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Hamburger, ızgara. No, bence pizza. Bu kadar yeterli. Bunları yiyelim, doyalım arkadaşlar. Allah, ne yapacaklarımız var. Evet arkadaşlar geldim. İşim vardı vallahi yani. Evet ben nam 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 diyorum. Nam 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 nam. Oldu. Ya bu kız gitsin, ben tek oturmak istiyorum. Ben burada oturacağım o zaman. Ya gelmesin. Ben neredeyim arkadaşlar? Neredeyim? Bence gidelim biz. Biz pembe pembeyiz. Aley. Bak geliyor. Geliyor, geliyor. Gelme. Ya gelmesin. Yüze yüze mi yiyeceğim ben şimdi? O zaman biz de gidelim kendi odamızda yiyelim kardeşim. Ki. Nasıl ya? Ben de buraya gelirim. Nasıl? Bir dakika, bir dakika. Tamam, ben de böyle. Evet. Ben de burada yiyeceğim arkadaşlar. Ve ne yapacağız? Buradan böyle baka baka yiyeceğim. Çok güzel oluyor öyle çünkü. Bakalım o nerede? O nerede olduğunu görmek istiyorum şu an. Şu neyse.
Kapıda bekliyordur. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Evet geldim arkadaşlar. Yine nyam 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 nyam. Bunu da artık dışarıda yiyelim ya. Allah Allah, bir rahat etmediler. Neyse. Salak mı bu? Allah'a şükür be. Nam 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 nam. Nam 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 yedik. Yine yedik, bir içtik. Bence böyle yapalım. Geç. Tamam. Şimdi biz de buradan reset atacağız. Ve nasıl? Bir dakika, bir dakika. Onlar nasıl geldiler bu arada? Ben. Evet. İstersen başka yerden alırım. 4. kattan alırız bence. Nereden geldik? Nereden gideceğiz? Bilmiyorum. Evet. Bence gidelim. Yine. Ay bakıyor. Nasıl? Bakma. Kızım bakma. Gelmesin. Yani neden geliyor? Ben anlamıyorum hala. Geldi yine. Sapık. Yine geldi. Neyse giyelim. Satın almıyorum. Kardeşim. Tamam böyle giy. Evet. Çok güzel. Bu süper diyebilirim. Pembe oyunum ya madem. O zaman pembeye uygun yani giyeceğiz. Ben de bununla çok güzel yakıştı. Bunu istemiyorum ya. Bir dakika buradan. Ya sen onu aldın değil mi kardeşim? Ben de silerim. Sen onu giy, ben silerim dedim. Bence evi biz başka yerden alalım arkadaşlar. Şu an yoksa ben deli olabilirim her an. Bu ne ya? Karıştı birbirine. Üf. Neyse ben nereye gireceğim onu bilmedim. Bir dakika. He, şuraya girecek. Tamam, bakalım hangi kata girecek? Zemin 3'e giriyorum. Bakalım gelecek mi? Gelmedi. O zaman biz de en arkadan alalım ki gelmesin. Zaten evin var. Ya geldi bile. Nasıl? Gelmeseydin. Gelmeseydin kardeşim.
Ana sayfaya geldim. Ben ana sayfasız dözemem. Hemen böyle gitsek arkadan bizi görmez bence. Arkadan gidersek bizi görmez. Başka bir şey giyersem görmez diyor. Geldi bakın. Geldi evet. Hemen böyle yavaş yavaş gidelim. Bizi görmeden. Tamam neyse gitti zaten. Biz de böyle rahat rahat olacağız. Olacağız. Rahat rahat olacağız. Gidelim birazcık yüzelim, keyif yapalım ya, değil mi? Bence buradan, çünkü burası çok güzel olacak. Aa, çok güzel. Wow, rengarenk bile. Bu çok güzel oldu. Ben beğendim. Bayıldım. Neyse o zaten gelmiyor. Bir de burada başka beyaz kaktüs. Beyaz kaktüsün ne olacak ki zaten? Değil mi? Burada bakalım başka neler var. Bir evi satın al. Evini sat. Zaten bir evini senin bir evin yok. Çok iyi ya. Senin bir evin yok diyor artık. Artık benim bir evim yoksa adımıza böyle Cemre koyalım. Ben Cemre adını severim çünkü. Zankuram neyse. 30 ya. Neden hepsi böyle 30-30 pahalı pahalı oluyor? Ben onu anlamıyorum sadece. Ne? Yüksek dalış. Ne lan? Bir dakika. Lan? Wow. Çok güzel. Bayıldım. Müg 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 arkadaşlar. Hemen yine ondan yapıyorum çünkü çok güzel. Hemen böyle gidelim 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 ve neredeydi o yüksek dalış? Evet. Arkadaşlar bakın. Ve çok güzel. Ben buna bayıldım. Her gün oynarım ben bunu. Al top. Böyle topu fırlatalım. Çok güzel ama ya çok güzel. Bu ne? Sılıyat var. Ha böyle. Ne güzel ya. O zaman kırmızı nasıl? Kırmızı kırmızı evet. Ben kırmızı yapmak istiyordum zaten. Ya çok güzel. Wow.
Arkadaşlar bana hem değişik geldi hem de böyle nasıl söyleyeyim ya. Hem değişik geldi hem de böyle nasıl. Hem değişik hem güzel. Slide'a girelim ve sarı yapalım bence. Hepsinden yapıyorum. Oley, çok güzel ama biraz az oldu sanki. Biraz az oldu bence. Oh be, iyi ki de o kız benim arkamca gelmiyor artık. Ben sadece ona şükür ediyorum ya. Wow, bu garip. Bunu yapalım. Aa, bu ne? Kafam döndü şu an arkadaşlar. Ben o yükseği yine yapmak istiyorum aslında. Ama ben ilk şunu yapayım böyle. Oo, ne ya? Slide'a girelim ilk. Aa, ormanda. Arkadaşlar oralara gidelim. Orada bir şeyler var mı yok mu diye. Aa, benzinci var. Benzinci var. Aa, cipsler var. Nam nam nam. Tipler. Tipler diyor ya. Tipler ne ya? Allah aşkına ya. Dondurmacıya gelelim. Dondurmacı. Burası dondurmacı mı ya? Evet, dondurmacı. Bir dondurma kolisi istiyorum. Ne diyor. Yine. Evet. Goodbye. Neyse. Neyse ya, istemiyorum dondurma. Ama bize dondurma verdi yine. Yam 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 yedim. Bu ne ya? Biraz garip geldi bana. Aa, sinema. Gelin oturup yapıp bakalım ya. Sinema. Çok güzel. Bu kadar mı? Bir dakika. Değişmiyor mu bu? Yok, bence değişmiyor. Gidelim. İstemiyorum ya. Bu ne ya? Ben size konuşmak istiyorum ya da bir şeyler. Bu ne? Nereye gidiyor bu ya? Ben bilmiyorum ki. Neyse, bir yere gitmek istiyorum ben. Bu ne? Bir dakika. Evet, hello diyor. Bir sorun var dedim. Okay diyor. Nereden alabilirim? Pool diyor. Tamam, biz oradan alırız. Nereden alabilirim dedim. O öyle dedi. Neyse. Birazcık da böyle yüzelim. Aa, birazcık da yiyelim arkadaşlar. Artık videomuzu kapatalım lütfen. Artık çok yorgunum ya. Akşam akşam da çekiyorum vallahi billahi. Sizin için çekiyorum. Hello diyor. Ben şunu görebilir miyim dedim.
Bu sefer yemediğimizden. Mesela bundan. Hello. Ben sizi görebilir miyim? Yaparım. Tamam. Yam yam yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam yam yam. İstedik. Evet, o zaman videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ama ben orada kaç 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 orada. Evet. Burada gelin videomuz. Bence böyle gelin. Bir dakika. Bir dakika. Eğlenceli yapacağım. Böyle. Evet. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizi çok seviyorum. Ve umarım beğenmişsindir. Abone olmuşsundur. Güveniyorum size arkadaşlar. 100 abone olacağız. Hadi hadi hadi. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.